And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in.
Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Mınecraft Survival Games oynuyoruz. Ee, Turbulance adlı map'teyiz. Oyunumuz başlıyor. Hemen şöyle ortaya doğru ilerleyelim. Ortaya doğru demişim. Rotama doğru gideyim. Abi inşallah öldürmez. Saygılar abi. Kılıç çıkmadı galiba oradan. Hop, ama buradan çıktı. Bu arada Pol pack'indeyim. Pol kastırmayan bir pack. Adam kim herif yapmışsa çok güzel bir pack yapmış. Eline sağlık. Kastırmıyor dedim, droplandı. Ah, yok tamam. Buraya gelince hep oluyor ya. Turbulance'da bu bölgeye gelince oluyor. Droplanıyor böyle. Tahta kılıcımız var. Ama şu chest'ten inşallah bir iron set çıkar da. Hadi bakalım. Ee, setimizi toplayalım gençler. Konumuza başlayacağım. Yoksa konu allak bullak oluyor. Seti toplamadan başladım mı oyuna dalıyorum. Konuşamıyorum. Neyse. Hoppala. Abi yapma be. İki tier two'dan da bunlar çıktı. Nop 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 nop. Şuradan bir olta. Adam var, gördüm. Ama o beni görmedi gibi. Hoppala. Iron set zannettim ben adamı. Neyse. Chain. Tek bir chain ayakkabımız var abi, bu ne? Gidip setimizi top toplayalım da şöyle. Heh. Hayır hayır hayır, ver onu. Abi attıklarımı geri alıyorum ya. Lan atsana şunları, niye alıyorsun? Oh. Tamamdır. Neyse ben hafiften başlayayım. Birinci yılımızı geride bıraktık gençler. Bildiğiniz gibi ya da bilmediğiniz gibi daha yeni haberiniz de olabilir. Ee, yani iki bin beş yüz abone ile birinci yılımızı geride bıraktık. İkinci yılımızda eminim ki bu rakam daha da fazla yükselecektir. Ee, yani içimden bir ses öyle diyor. Hi. Şöyle bir Iron Sword. As. As ama kusura bakma bro. Sen ona iki okunu da aldım. Gel. Nope. Video. iki K.
Ee, kanal Haylaz Oyun. İzle, izlersin buraya eğer çıkarsa sana da buradan selamlar. He, görmüştün. Ee, birinci yıla özel video team olabiliriz. Abi ne droplanıyorsun Paul ya? Seni öv- övdüm o kadar ben. Ok dedi. Egolandı vay be. Şaka lan şaka. Gerçek zannetme. Huyumdur böyle herkese egolandı falan filan derim. Adamın sabrını bir yandan da ölçerim böyle. Neyse hemen şöyle açalım chestlerimizi. Ee, bu videoda da motion blur olur gençler, onu da söyleyeyim. Ben niye sesimi kısık tutuyorum lan? Yükseltmem lazım ki. Bu kim? Hey guys. Bizim Türk genç. Ey Türk gençliği. Ayakkabı nope yok. Deri de olur. Olsa atardım zaten. Ayakkabı bakalım şimdi çıkacak mı sana? Al al al. Al al al. Al bak attım. Neyse ben konuma döneyim. Ee, birinci yılı geride bıraktık işte. Bunun için size çok teşekkür ediyorum beni bugüne kadar desteklediğiniz için. iki bin beş yüz aboneye ulaşabildik birinci yıla kadar. Ee, kapışırız kapışırız yani ne kill çekmesi. Ee, birinci yılımıza ulaştık işte. Yani nasıl diyeyim? Yani mutlu oldum. Eski günler aklıma geldi bir an içinde. Ee, inşallah öldürmezsin genç. Öldürürsen bu videoyu başa koyarım. Hem de sana söverim. Ah, tamam sen ne geliyorsun oğlum? Buraya ikimiz bile sığmayız. Wow, adam da yeni bir rota öğrendi. Ne oluyor amık? Şunları da atayım. Ah tamam. Gel. Gel Türk kardeş. Astas adam kendine ok atıyormuş. Neyse. Ee, işte gençler söylediğim gibi inşallah ikinci yılda, üçüncü yılda birlikte oluruz. üç Mayıs'ta açmıştım ama bir iki ay ara verdim kanala. Başka bir kanalda görev almıştım. Yani aşağı gel. Havaalanı. Havaalanı yazdım ama anlamışsındır iş. İnş. Diye var mı? Diye var mı onu söyle.
Evet, video. Video video olmasa yani şu an video aynen. Ee, işte yani oha. Vurdun zannettim yani, ihanet edeceğim zannettim var ya. Neyse. Hadi bakalım. Hoppala. Ee, konuşacak da fazla bir şey yok işte. Birinci yılımıza girdik. Haylaz Oyun bir yaşında. Ha ha ha. Kanalın ilk adı tabii ki de Haylaz Oyun değildi. Al sana bir ayakkabı. Al. Ahmet yirmi yedi yirmi yedi X eklersin. Verdim Skype'ımda, eklersin sen. Peki. Bu arada ha, aynen ben bu kollarımı falan bu skinden almıştım. Buna benzer bir skinden işte şey yaptım. Ee, böyle editlemek istedim. Bence yakıştı, süper oldu. Ee, ama tabii ki de şu kolları kalabilir sadece ya da kalmaz, bilmiyorum. Siz, siz de bir öneri yaparsanız sevinirim. Söyle, kanalı söyleyeyim mi? Söyle bakalım. Söyle ya. Kanal Astastos. Oh my god. Çok güzel bir kanalı varmış. Oraya da abone olun. Gold var mı? In gold var mı? Gold, gold, gold at bana. Johnny, Johnny Juice T R. Yok, ben biriktirmiyorum oha. Amık biriktirmeden nasıl yaşıyorsun? Aa, D M'de kill çeken mi? Kapışırız. Kapışırız. Ne kill çekmesi ya? Ee, işte adam, adam arayalım şu anda. Sinki amık. Allah büyük. Allah bilir. Allah bilir. Gel. Kıt kapışacağım, okey. Artık yani ne kıt. Aha adam. Lan bana niye sıkıyorsun? Ara, arada kalanlar oldum ya. Yemin ediyorum arada kaldım. İnşallah yine kılıç bak olmaz. Huh. My godness. Al sana her şeyi atıyorum şu anda. Gel bro, gel gel gel. Video çıktı, gel. Şu an acayip sevindim. Gel gel gel. Video çıktı, gel. Gel bro. Normalde yapmazdım da sana yapıyorum, al. Al.
Ee, hadi bakalım. Bu arada adam ne spam yaptı lan orada. Oha, altmış dört slot okum var. Yuh mal herif, ne yapıyorsun? Pardon, mal dediysem öyle şey demedim yani. Şakasına dedim, anlamışsındır. Şunu şuraya. O on on şey var. Dur Big Apple abi, neyse bitmiş de yaparım. Diğer man nerede? Hey man. Eren F T F, Eren F T F. Katniss çekebilir miyim kardeşim, müsaaden varsa? Ha, şimdi bu da sö-, söyleyecektir tabii ki de. Team olmayın diye ama kusura bakma kardeşim. Elimden bir şey gelmez. Oo, çok güzel yakış. Çok proje bir yakış. Ölüyor mu? Ölüyor mu la cidden? Nope. Nope, kesmem kesmem, hayır hayır hayır. Dur şimdi sana da bana da bir gapple yapalım. Sersem video yapmayacağım. Al şunu ya. Onu yedin mi? Ee, amık. Tamam. Adama okula girmeyeceğim. Çünkü e, adam ne kıt kapışıyor yani. Birazcık da saygılı olmam lazım. altmış dört slot okum var ama girmeyeceğim yine de. Neyse öldü gibi. Oha. Girmeyeceğim dedim. Okula girmem acı. Oha, iki kalp. Oo helal. Bir buçuk hertz. Adamsın. Neyse gençler, eee, bir Minecraft Survival Games videosunun sonuna geldik. Birinci ile özel Minecraft Survival Games videosunun sonuna geldik. Bir başka Minecraft Survival Games videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Dur şurası gelsin de öyle kapatayım. Heh, bay bay.